Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Çok uzun zamandır video atmıyordum. Herhalde 1-1,5 ay oldu ben video atmayalı. Yılbaşından 2 hafta önce mi atmışım son videomu tam hatırlamıyorum. Fakat bu sürede YouTube yorumlarına da çok geri dönüş yapamadım. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken ben tüm YouTube yorumlarınıza da cevap vermiş olacağım. Neden video atamadığıma gelecek olursak, yılbaşından önceki haftaya video yetiştiremedim. Zaten yılbaşı haftası da video atmayı düşünmüyordum. O süreci böyle atlattım. Fakat sonrasında şu durum oldu. Bilgisayarımın benim ekran kartı çipi bozuktu. Ben bir dizüstü bilgisayar kullanıyorum. Ekranı gidip geliyordu. Bu bana çok sorun yaratmıyordu ama sonra bataryası bozuldu yılbaşından sonraki günlerde. O yüzden video çekemedim veya video editleyemedim. O elimdeki ana bilgisayarım da benim hani sistem özellikleri olarak iyi bir bilgisayardı. Sonra evde bir tane kasam vardı. Kasayı aldım. Onun kurulumunu yaptım. Şu anda görüntüde farklılık veya sesimde bir farklılık varsa bu yeni sisteme geçtiğim için. Şu anda bununla ilgili de yorumlarınızı aslında merak ediyorum. Ben de tabii ki de bu videoyu çektikten sonra izleyeceğim. Sistemin denemelerini de yaptım. Tabii ki laptoptaki kadar iyi olmayabilir görüntü kalitesi. Çünkü biraz daha altında bir sisteme sahip benim bilgisayar kasam şu anda. Fakat zamanla hani onu da güncelleştirerek iyileştirmeyi düşünüyorum. Ya da laptopum işte serviste geldiğinde tekrar ona dönebilirim. Benim için son durum aslında böyleydi. Hani video çekme YouTube konusunda dediğim gibi bu videoyu izlerken siz tüm YouTube yorumlarınızda büyük ihtimalle cevaplanmış olacak. Şimdi gelecek olursak eğer Amazon'da ne durumdayım? Biliyorsunuz ki Amazon, SellerRunning ve Easy Inventory kullanan kişilerde bir mesaj attı. 7 Şubat tarihini hedef gösterdi, bağlantılar kesilecek vesaire dedi. Biraz da ortam böyle karışıkken ben dedim ki bir video paylaşayım. Hani hem bilgilendirici olsun hem de son durumları değerlendirelim diye. İsterseniz hemen ilk önce yazılımdan başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 Ocak'la 9 Ocak arasında siparişlerimiz var burada. Fakat 1 Ocak'la 27 Ocak seçili burada. Neden 9 Ocak'tan sonrası yok? Çünkü suspend oldum arkadaşlar. Yani 1-1,5 senedir suspend olmamıştım. Ne 3 asil ne hızlı satış hiçbir şey. Dropshipping politikası 3. madde suspendine ben de yakalandım. Şu anda benim de başımda böyle bir suspend belası var. O yüzden 9 Ocak'tan sonra siparişlerim kesildi. 10 Ocak günü suspend oldum ben. Aslında çok güzel bir başlangıç yapmışık yeni yıla. Görüyorsunuz 8 gündeki siparişler ve kar oranları burada gözüküyor. Ortalama %39 kar yakalamışız. 152 dolar karımız var. Yani dedim ki herhalde dedim 2023 bizim senemiz olacak. Yani o kadar güzel başladı. Fakat suspendle sonlandı. Şu anda bununla ilgili de işte kendim biriyle çalışıyorum. O durumda şöyle açıklayayım biraz. Türkiye'den çok fazla bir firmaya mesaj atmadım. Bir iki yere sordum ama zaten Türkiye'deki firmalarla çalışmak aklımda yoktu. Sadece hani birleşim haline geçmek için kendim için bir rutin işlem yaptım.
Benim amacım, ne zaman izlemiştim? Eylül ya da Ekim ayında 2021 senesinde bir video izlemiştim YouTube'da. Bir videoda işte suspend hizmeti veren kişileri bulmak ya da nasıl daha uygun fiyatlı suspend hizmeti bulunur tarzında bir video izlemiştim. O videoda da bir kişi vardı. Benim zaten hani o tarihten bir aklımda o kişiler duruyor. Dedim ki suspend olduğum gün ben bu kişilerle çalışacağım. Yani o videoyu hala hatırlıyorum. Suspend olduğum gibi işte Türkiye'deki firmalara rutin bir mesaj attım. Zaten bir fiyat vesaire vermediler. Bu suspendin işte çözüm yok. Şu anda işte çok doluyuz, alamıyoruz falan dediler. Bir kere sordum. Sonra da işte aklımdaki yere gittim. Aklımdaki kişiyle konuşuyorum. O videoda da o gün o kişinin anlattığı kişiye ulaştım. Kişiyle konuşuyorum işte. Bana dedi ki bu suspendin açılma ihtimali %50 dedi. Hani %50 de açılmayabilir. Ama yine de isterseniz çalışabiliriz vesaire. Tamam dedim, hani böyle 2-3 gün konuştuk. Bu arada suspend olduğum tarih 10 Ocak. Ayrıca şöyle de bir durum oldu. 10 Ocak'ta benim Kanada mağazam suspend oldu. Ayın 12'sinde ise hiç kullanmadım. Avustralya, Japonya ve tüm Avrupa mağazalarım suspend oldu. Dropshipping politikası 3. madde yüzünden. Yani hiç kullanmadığım mağazalarda da bu suspend'e yakalandım. İşte kişiyle bu durumu konuştuk. Kişiyle 2-3 gün iletişimde kaldım. Sonra dedim ki tamam dedim, çalışalım. Herhalde 4. gün falan çalışmaya karar verdik. Çalışmaya karar verdikten bir gün sonra bana bir mesaj attı. Dedi ki büyük babam vefat etti. Bu yüzden sizinle çalışamayacağım. Özür dilerim dedi. Ben de dedim hani sorun değil, başın sağ olsun dedim. Ve hani bir sene önceden, hani 1,5 sene önceden çalışmayı planladığım kişiyle çalışamadım. Sonra dedim ki ben başkasını bulayım. Yine yurt dışından başka birisini aradım. Herhalde bir gün falan sürdü yeni kişiyi arayıp bulmam. Yeni kişiye mesaj attım. Fakat aklımdaki kişi diğer olduğu için bu kişiye güvenmem gerekiyordu. İşte konuştuk, oturduk herhalde 3 gün falan. Tabi arada saat farkı var biraz. Biraz onun da kendi işleri var anladığım kadarıyla. Gecikmeli mesajlarımız oluyordu. Yani hani 1 saat sonra ben cevap veriyorum. 2 saat sonra o veriyor. Böyle biraz kesik kesik ama yine de verimli bir iletişimimiz oldu. 3-4 günün sonunda dedim ki tamam dedim, hani çalışalım beraber. Bu kişiyle çalışmaya başladık. İşte bana appeal vereceği tarihte dedi ki ben size dedi appeal'ı hazırlayamadım, ek zamana ihtiyacım var. Dedim ne oldu, hani sorun ne? Kişinin başına elektrik kesintisi musallat olmuş. Yani 2 gündür diyor yaşadığım bölgede elektrikler kesiliyor diyor. İnternet bağlantısı sağlayamıyorum bu yüzden. Dedim neyse dedim sorun yok. İstediği süreyi verdim. İstediği süreden sonra da geldi. Yine özür diledi. Dedi ki bana bir gün daha verebilir misiniz dedi. Yine elektrik kesintileri devam ediyor. Ben dedim ki herhalde dedim bu benim şansım. Hani bir kişiye mesaj attım. Büyük babası vefat etti. İkinciye mesaj attım. Adamla çalışmayı zorluyorum. Elektrikleri gidiyor, interneti gidiyor, bir şeyler oluyor. Ama adamdan vazgeçmedim. Dedim ki ben üçüncü kişiye de mesaj atıp başına bela olmayayım. Hani en azından bu adam bir şekilde ilerliyor. O yüzden bu kişiyle çalışmamızı tamamladık. 2 gün önce herhalde bana appeal'ı iletebildi. Ve bunu Amazon'a gönderdim dün. Ve bugün cevap geldi. Yetersiz görmüşler işte yazdığım savunmayı. O yüzden hesabı etkinleştirmediler. Kendisiyle iletişime geçtim.
Şu an yine bir hani appeal yazacak büyük ihtimal ama öncelikle bir Amazon'u arayacak. Ne istiyorlar ne istemiyorlar diye, neden açılmadığını öğrenecek. Açılmazsa da zaten 90 gün sonra bir appeal'la o parayı talep edip alabiliriz. Amaç burada işe devam edebilmek. Şu an işimiz sekte yoruyor. Yani hani içerideki parayı 90 gün sonra suspend olduysanız panik olmanıza gerek yok. Tamam, ödemeleriniz olabilir. Bu süreçte işte kredi kartı kullanıyorsanız asgari tutarlarını ödeyerek ilerleyebilirsiniz. 90 gün sonra bu parayı zaten bir şekilde alacaksınız. Ama mesele burada hesabı kurtarabilmek. Benim de önceliğim burada hesabı kurtarmak. O yüzden hani içeride kalan tutar için şu anda çok böyle yas tutmuyorum. Çünkü zaten kurtulmazsa 90 gün sonra bir şekilde alacağım o tutarı. Onu biliyorum. Burada da gördüğünüz gibi işte yine son kez tekrar edeyim. Ocak ayında böyle başlamıştık. Çok güzel bir başlangıcın sonu suspend oldu. Sonrasında ise biliyorsunuz ki geçen gün ayın 24'ündeydi galiba. Birden Amazon tarafından mailler gelmeye başladı. Şu anda piyasadaki en iyi diye tabir ettiğim iki yazılım SellerRunning ve Easy Inventory'nin artık kullanılamayacağını, partnerliğinin sonlandırılacağını söyleyen mailler geldi hepimize. Şu anda bu durumu takip etmek gerekiyor. Çünkü bu yazılımlar işimizi gerçekten çok çok kolaylaştıran iki yazılımdı. Ben de açıkçası şu an bu durumu da takip ediyorum. Yazılımlar sürekli olarak işte güncellemeleri paylaşıyor. Bu arada oneamz bu durumdan etkilenmedi. oneamz ile ilgili bir sorun yok. SellerRunning ve Easy Inventory ise şu an yeni güncellemeler ve yeni bilgilendirmeler yapıyorlar. Bu yazılımların Telegram veya Instagram sayfalarını takip etmenizde fayda var. Easy Inventory Telegram grubundan ve Instagram'dan paylaşımlar yapıyor ama bence Telegram grubundaki paylaşımları daha tatmin edici. SellerRunning ise Instagram'dan paylaşım yapıyor ama Telegram'dan çok fazla paylaşım yapmıyor. Hatta mesela buraya attığı hikayeler şu an Telegram grubunda yok. Onu bilmenizi istiyorum. Fakat Easy Inventory burada paylaştığından daha detaylı mesajları ise Telegram'da paylaşıyor. Yani iki taraftan da takip etmenizde fayda olacaktır yazılımları. Aslında Easy Inventory tarafında konuşacağımız daha fazla şey olduğu için ben SellerRunning ile başlamayı tercih ediyorum şu anda size anlatımlarda. Gördüğünüz gibi SellerRunning burada bir duyuru yayınlamış. Şu anda olumlu veya olumsuz bir kararla ilgili beklemedelermiş. Şu anda durumla ilgili bir olumlu yaklaşımımız var çünkü negatif bir dönüş almadık diyorlar. İşte bir Chrome eklentisinde bir geliştirme yapıyoruz. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam evet, burada gönderim adreslerine manuel girmeniz gerekiyor. Biz zor durumda bırakmayacak bir geliştirme yapmayı başardık. Sadece üzerinde çalışmak ve son dokunuşları yapmak için birkaç güne ihtiyacımız var. 1 Şubat tarihine kadar bitireceğiz diye bir açıklama yapmışlar 23 saat önce. Bu arada bugünün de tarihi, ben aşağıda genelde tarihleri kapatıyorum. Çünkü bunun da nedenini aslında size açıklayabilirim. Videoları izleyen insanların köşedeki tarihe takılmasını istemiyorum. Tabii ki de YouTube'un hani belli bir tarihi var ama ben mesela bu videoyu belki de bir hafta önce çektim ama bir hafta sonra paylaştım.
Paylaştığım konuların daha böyle ben her zaman izlenebilir konular olduğu için böyle o yüzden kişilerin köşedeki süreye takılmasını çok istemiyorum. O yüzden alt satır bende kapalı oluyor. Ama bu konu güncel bir konu ve ileride güncelliğini yitirecek bir konu. Bu yüzden bu videoda bunu söyleyebilirim. Şu anda zaten tarihi de açık bırakırım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. 27 Ocak tarihindeyiz şu anda. Bu paylaşım 23 saat önce yapılmış. İkinci açıklamaları ise 7 saat önce gelmiş. Merhaba değerli kullanıcılarımız, Amazon bu sabah işte toplanacaklarını ve konuyu görüşeceklerini bildiren bir mail almışlar. Cevap alır almaz bizi bilgilendireceklermiş. Aynı şekilde dün de bahsettiğimiz sizi her türlü zor durumda bırakmayacağım bildiğim sözümle ilgili geliştirmelerimizi sürüyor. Bu zor zamanlardaki sabrınız için teşekkür ediyorlar ve işte güzel mesajlar için de teşekkür ediyorlar. Şu anda SellerRunning'de durum böyle. Yaptıkları geliştirmeye ait bir bilgi yok. Fakat eğer SellerRunning bir yerde canlı yayın yaptıysa veya bir paylaşım yaptıysa ben görmediysem bunu da bana bildirirseniz çok sevinirim. Extenship tarafına dönecek olursak eğer, burada Extenship dün bir canlı yayın yaptı. 2 gün önce, daha doğrusu dün demeyeyim. Yani olayın olduğu günün sabahı Extenship canlı yayındaydı sabah. Kendileri de aslında burada belirli açıklamalar yaptı. Bunun neden olduğunu belirttiler. Bu sorunun çıkma nedeni Amazon Global gönderime izin verdikleri içinmiş. Bu olabilir bir şey mi? Zaten yasak olan bir şeydi ve yazılımlarda buna teşvik ettiği için şu an yaptırım uygulanıyor diye telaffuz ediyorlar. Onlar da Telegram grubuna gidelim. Dediğim gibi Telegram'ı çok aktif kullanıyor Easy Inventory gelişmeler konusunda. Burada mailin geldiği gün ve saatlere yakın işte bu maili inceliyoruz. Araştırmalarımız sürüyor. Amazon'la gerekli bilgilendirmeleri yapacağız demişler. Burada detaylı bir açıklama yapacağız demişler. 3 saat sonrasında. Sonra sabah 10.30 gibi yayın tekrarı paylaşılmış. Sonrasında ise burada uzun bir mesajımız var. Buradaki mesaja baktığımızda ise bilgi kirliliği olmaması için bu bilgilendirmeyi yapıyorlar. Buradaki paragraf önemli. Yazılımların bu uyarıyı almasının ana nedeni kullanıcıların global gönderim kullanımına izin verdiğimiz içindir. Bak şimdi dropshipping politikalarını zaten biliyorsunuz. Kanalımda da Amazon Dropshipping sürdürülebilir dropshipping videosu var bir tane. Oradan da Amazon politikalarının ne olduğuna bakabilirsiniz. Amazon'dan aldığımız mesajın orijinini de sizlerle paylaşıyoruz. Biliyorsunuz ki şu anda ben de ve çoğu kişi de biz dropshipping suspend'ine yakalandı. Ayrıca şuradaki yayına bakarsanız buradaki videodaki Cengizhan Bey zaten gruplarda da kendisini görüyorsunuzdur. Telegram'ı aktif kullanıyor. Burada kendisi de açıklama yapıyor. Easy Inventory'nin yaptığı canlı yayında ise zaten şöyle bir cümle geçiyor. Cengizhan Bey burada diyor ki 400 tane kullanıcımız şu anda panelden gitti diyor. Yani ortalama Easy Inventory'de de şu an 400 kişide bir suspend var ve bugün de bana yine mesajlar geldi. 2 kişi daha suspend olmuş. Şu an Amazon suspendi de devam ediyor drop politikasına uymayanlara dair.
Yazılımları da Amazon darlamaya başladı. Gördüğünüz gibi global gönderime izin verdikleri için yazılımları da darlıyor. Aslında şöyle de bir durum var. Benim Amazon sürdürülebilir dropshipping videom var biliyorsunuz. O videoyu çektikten sonra Instagram'dan bazı kişiler bana mesaj atmıştı işte. Ya böyle şey mi olur? Biz Amazon'un gelirlerinin %40'ını %60'ını oluşturuyoruz diye. Bu tarzda bana mesaj atan Temmuz ayında iki kişi vardı. Aralık ayında galiba bir kişiyle konuştum ama arada da böyle yorumlar aldım. Dedim ki bunu neye göre söylüyorsunuz? İşte bir iki eğitimcinin adını verdiler. Onlar söylüyor bu tarz diye. Amazon'un gelirlerinin %40'ının %60'ının dropshipping'ten olduğu ve Amazon dropshipping'ten vazgeçemeyeceğini söyleyen kişiler vardı bana mesaj atıp, yani o videodan sonra yani bu kadar da katı olmaması gerekiyor Amazon tarzında. Ben de onlara dedim ki Amazon'un gelirlerinin %60'ı değil. Ben o yazıyı da bulamadım. Ben her yerde de söylüyorum bana mesaj atan herkese. Amazon'un gelirlerinin %10 civarı dropshipping'ten geldiğini söylemiştim. Ya o kadar da olmaz, bu kadar dropshippingçi bu kadar ürün gönderiyor %10 mu olur diye. Ben bunu bir kaynaktan okumuştum. Yani net bir kaynaktan okumuştum. Öyle bana gelip bir eğitimci vesaire söylememişti. %60'ız biz, Amazon bizden vazgeçemez diye. Ben oradaki kaynağa güveniyorum mesela eğitimcilerden ziyade. Ve kişiler de bana inanmıyordu. Biz bu kadar ürün gönderiyoruz %10 olamayız diye. Amazon bizden vazgeçemez tarzına takınanlar vardı. Biz global yaptığımızda Amazon da kazanıyor. Arkadaşlar Amazon hem bizden vazgeçti hem de gördüğünüz gibi yazılımlardan vazgeçti, partnerlerinden vazgeçti. Yani Amazon artık belirli katı kurallara giriyor dropshipping konusunda. Umarım hani önceden konuştuğumuz kişiler de bu sohbetlerimizi hatırlar ve hani bana biraz da olsa hak verirler. Çünkü o zamanlarda da kendilerini buna ikna etmeye çalışıyordum ama özellikle bazı kişiler hatırlıyorum Amazon'un gelirlerinin %40'ı ya da %60'ının dropshipping'ten olduğuna çok fazla kaptırmışlardı kendilerini ve bu iş modelinin asla bitmeyeceğine inanıyorlardı. Ki zaten dropshipping bitmeyecek. Ben de bunu söylüyorum. Sadece kuralına uygun yapmamız gerek. Amazon bizi artık kuralına uygun yapmaya zorluyor. Gördüğünüz gibi yazılımlarında kullanıcıların global gönderim kullanımına izin verdiği için partnerliğini sonlandırdığını söylemiş. Tabi daha sonlanmadı. 7 Şubat'a kadar vakit var. Ben 7 Şubat'a kadar bu sorunu çözeceklerine inanıyorum. Şu anda Easy Inventory bu global gönderim olayını kapattı. Bunu bilin. Buradan aşağıya indiğimizde ise yine bir bilgilendirme var. 27 Ocak Cuma gününden başlayacak. Artık otomatik siparişte global gönderiler yok. O butona bastığınızda dropshipping politikası sayfası çıkıyor karşısında kişilerin. 30 Ocak Pazartesi gününden itibaren ise güncelleme ayarlarında artık tüm kullanıcılar için Easy Shipping kullanıyorum seçeneği aktif olacak. Tüm envanter ise Easy Shipping ile taranacak ve Easy Shipping ile fiyatlandırılacak.
Aslında benim ara depoları ne kadar sevmediğimi zaten beni izleyen kişiler biliyordur. Buna bir çare bulacağım gibi düşünüyorum ben de. Ben global gönderime devam edeceğim diye düşünüyorum. Dropshipping suspendinden kurtulduktan sonra ya da çok iyi anlaşabileceğim bir depo bulmam lazım. O şekilde devam ederim. Yani ara depoyla çalışmaya. Yoksa ben yine global gönderime devam edeceğim. Burada tekrardan bir bilgilendirme var. İşte global gönderim sonlandırılmıştır tarzında bir bilgilendirme yapılmış. Şu anda Easy Inventory'nin bulduğu çözüm ve güncelleme bu. Aslında bununla da Amazon'u ikna edeceklerdir diye benim kendi kişisel bir görüşüm var. Ama Seller Running'in de ne yapacağını kendim de çok merak ediyorum. Yani onun da güncellemesini takip ediyor olacağım. Şu anda burada aslında Easy Inventory tarafında ara depoyla çalışmak bir nevi zorunlu olacak. Burada ara depolarda aslında çok iş düşüyor. Şu an ara depolar büyük ihtimal şey diye düşünüyor. Artık herkes bize geliyor falan filan. Yani öyle bir şey yok. Size şunu söyleyebilirim. Envanterinizdeki ürünleri hangilerinin global gittiğini bulabilecek bir yazılım yapmak çok zor değil. Ve bundan sonraki süreci de takip ederiz. Tabi tekrar yine drop suspend olma ihtimali var. O da gözümü korkutmuyor değil. Ama yine de ara depolarla çalışacağıma bu riski alabilirim diye düşünüyorum. Çünkü ara depolara karşı artık ön yargı değil. Ara depolar hala kendilerini geliştirmiyorlar. Yani ben video çektim. Kaç ay oldu? Ben Mart'ta çektim ara depo videomu. Haziran'da mı Temmuz'da mı ne de çektim ara depo videoları. Ya bir sene geçmiş. Bir senede ara depolar hala kendilerine ait bir özellik yayınlayamaz mı ya? Hani gerçekten bu hiç hoş bir durum değil. Buradaki canlı yayın videosunu da yakın zamanda sizlerle paylaşacağım. Yani 1-2 gün içinde ya ben direkt bu videoyu paylaşabilirim ya da izlerken, yorumlarken video paylaşabilirim. Yani bu video oynar, önemli yerlerde durdururuz. Ben kendi yorumumu söylerim. Öyle bir içerik de yapabilirim. Bu videoyu izlemenizi öneriyorum. oneamz ne zaman yapmış? Dün bir canlı yayın yaptı. Bir gün olmuş. Onu da izleyebilirsiniz. O da 1 saat 10 dakika. İzlemenizde bir zarar olmaz. Böyle şeyleri takip edin. Ben elimden geldiğince takip ediyorum. SellerRunning tarafında dediğim gibi herhangi bir video ya da bilgilendirme yok gördüğüm kadarıyla. Evet. O varsa da benim bilgim yoksa söylerseniz çok sevinirim. Ben de izlerim ve hem de herkese duyurmuş olurum. Fakat önceliğim video olarak buradaki Extenship'in yayınladığı video olacak. Çünkü ara depolarla ilgili de sonuçta artık çalışacağımız kesinleşti Extenship ile beraber. Bunu biraz eleştireceğim tabii ki de. Beni biliyorsunuz. Ara depoları da sevmediğimi de biliyorsunuz. Neden sevmediğimi de zaten videolarımı izleyenler biliyordur. Yani şimdi düşününce ara depolardan hangisi, hani en kötü iyisi hangisidir derseniz de ben Seller House'u seçerim. Çünkü iadelerde bir garantisi var. 25 dolara kadar ücret iadesi yapıyor. İkincisi de 100 dolar üstünde giden tüm ürünlerde ürünler sigortalı gidiyor.
Fakat hani burada tabii Extenship'i suçlamıyorum çünkü kendilerinin bir ara deposu yok. Onlar partner şirketlerle çalışıyor. Partner şirketler kim? Shippack ve Shiptroy. En ucuza gönderiyor ama ürün sigortası yok. Yılbaşında zaten Shippack firması benim için tamamen kesinlikle patladı. Gruplarda takip ettiniz mi bilmiyorum. Kimsenin siparişi ulaşmadı. Siparişler kayboldu. Siparişlere teslim olundu işaretlendiği için Shippack teslim olunan siparişler için hiçbir işlem yapamayız dedi. Sonra da Asendia servisini yılbaşı boyunca kapattı. Çünkü o yoğunluğu kaldıramadı. Yani burada aslında bu videoyu izlerken yine ben biraz ön isyan yapıyorum gibi oluyor ama burada da diyor ki işte Cengizhan Bey işte ara depo kullanan kişi sayısı çok az vesaire. Ara depo kullanan kişi sayısı artmaya çalıştığında veya bir sipariş yoğunluğu geldiğinde ara depolar zaten bunu yapamayacaklarını kanıtladılar bence. Hala mesela sallıyorum, mesela şu videoyu izlerken söyleyecektim, bunu da şimdi söyleyeyim. 10 siparişten bir tanesi ara depoyla gidiyormuş. Bu ortalama ne demek oluyor işte, günde 1000 sipariş oluyorsa diyelim yazılımda 100 tanesi ara depo. Ayda 3000 tane sipariş gidiyor. 3000 tane siparişin içinden yasaklı ürünleri bulup köşeye not alıp asinlerini, bu ürünler yasaklıdır diye hala insanların önüne siparişi gelmeden yasaklı ürünleri çıkaracak bir sistemi kuramadılar. Bu yüzden ben hani kurallar ne kadar da aykırı olsa ara depoların bu sistemlerini beğenmiyorum. Sadece gelir kazanmaya yönelik firmalar olduğunu düşünüyorum. Ara depoların hala mesaj attığınızda size kategori listeleri atıyorlar. Ama mesela bir tanesi gelir der ki biz der yasaklı asin listesi çıkardık. Bize günde bu kadar da kutu geliyordu. Her geleni de liste ekleyeceğiz. O gün ben o ara depoyla çalışırım. Zaten öyle bir ara depo olsaydı ben şu anda ara depolarla çalışıyor olurdum. Bu işimi ara depoyla yapıyor olurdum. Bu şekilde bir ara depo çıkarsa beraber zaten bunu da size duyururum ve beraber gideriz, o depoyla çalışırız. Bu kesinlikle çok harika olur. Tabii ki de bu konuyu da çok uzatmayacağım. Çünkü bu videoyu izlerken de konuşacak bir şeylerimiz kalsın istiyorum. Eğer hani dediğim gibi konsepte bir video yaparsam. Bu videoyu da beraber izler miyiz izlemez miyiz bilmiyorum. Çünkü oneamz 7 Şubat hani o partnerlik sonlandırma olayından vesaire çok etkilenmedi. Hatta ne çok etkilenmedi, hiç etkilenmedi. Şu an oneamz devam ediyor hatta çalışmaya. oneamz kısmında bir sorun yok. Sadece son gündemi değerlendirdiler. Ve bu videoda da işte Emre Bey var burada. OneShip'e geçmeyi tavsiye ediyor. İlerleyen süreçleri falan bahsediyor ki işte oneamz için. Burada kendisinin de önerisi OneShip ile çalışmanız ve ara depoya geçmeniz ileride sorun yaşamamanız için. Aslında şu an iki yazılımda bir nevi ara depoyu yönlendirmeye çalışıyor sizi. SellerRunning hakkında dediğim gibi bir fikrim yok. Fakat şu anda bu suspend biraz çözümsüz gibi lanse ediliyor.
Ama geçen sene bu işi yapan varsa veya geçen sene de bu işi takip eden varsa veya başlamamış olan varsa geçen sene Ocak ayını hatırlarsınız belki. Ocak'la Mart arasında Kanada ve Japonya üzerinde bir fair price suspendi vardı. O zaman bir çıktı. Herkes diyordu ki bu suspend açılmaz. Hani bu suspend çok zor. Hatta suspend açtığını söyleyen kişi veya kurumlar vardı. 2000 dolar falan istiyorlardı hesap açmak için. Sonra Mart ayı geldi, böyle bir geçti Mart ayı. Nisan ayı gibi tüm suspend veren firmalar çözümünü bulduk, çözümünü bulduk. Hayır, çözümünü bulmadılar. Amazon politikayı daha serbest hale bıraktı ve yazılan appeal'ları kabul etmeye başladı. Sonrasında ne oldu? Avustralya üzerinde bir 3 ASIN suspend dalgası başladı. Yani hızlı satış değil, biraz satış yakaladığınızda 3 ASIN suspend oluyordunuz. Şu an son zamanlarda Avustralya üzerinde bunu çok görmüyorum. Ama Singapur üzerinde mesela şu anda da başlandığı söyleniyor ki Emre Yaka Bey de burada bu videoda bundan bahsediyor. Singapur üzerinde 3 ASIN var diye. Ben de şunu da söyleyebilirim. Şu anda Avustralya üzerinde de çok eskisi kadar hızlı olmasa da hala 3 ASIN suspend dalgası var. Amazon belirli dönemlerde belirli satıcıları denetlemek veya elemek için böyle bir politikası var gördüğüm kadarıyla ve geçen sene Ocak ayında da böyle bir suspend çıkmıştı. Açılamaz, yapılamaz deniyordu. Mart ayından sonra her şey düzeldi. Şu anda da drop suspendi var işte. Yazıyorsunuz firmalara. Çok zor, çok talep var, işte yapamıyoruz falan. Bakın Nisan Mayıs ayı gelsin. Yani Mart bitsin. Tüm suspend hizmeti firmaları her yerde şunu göreceksiniz. İlk biz açtık. Çaresini bulduk. Bunu yaptık, bunu yaptık. Hayır, onlar çare falan bulmuyor. Amazon biraz politikayı serbest bırakacak. Hani burada bir göz korkutuyor Amazon aslında biraz da. Hem de işi doğru yapın diyor. Ama bu sefer ilk defa olay yazılımlara sıçradı. Benim gördüğüm kadarıyla. Benden daha önce yapan kişiler varsa eğer bu işi, hani böyle bir durumla karşılaştılarsa ben o kadar bilemiyorum. Ama Amazon artık politikalara uyun diyor. Ve iyi bir ara depo olursa zaten hepimiz bu politikalara uyabiliriz. Başka söyleyeceğim bir şey daha var. Bildiğiniz gibi bir Telegram grubu projesinden bahsediyorum. Yani bir sene oldu hala bir Telegram grubu açamadık. Ama artık bir Telegram grubu açtım. Evet arkadaşlar, Telegram grubu burada. Amazon Dropshipping Gökhan Şahinbaş, Gökhan Sahinbas diye 2S ile yazarsanız da Telegram grubuna ulaşabilirsiniz. Zaten açıklamaya Telegram davet linkini vesaire bırakacağım. Buradan da gelebilirsiniz. Şu anda grup mesajlaşmaya kapalı. Bunun da nedenini söyleyeyim. Çünkü çok az kişi varken burada çok bir sohbet havasında konuşmalar başlayabilir ve birden çok fazla mesaj olabilir. Sonra gelen kişiler içinse bu sorun olabilir. 50-100 kişi arasında bir grup üyesine ulaştıktan sonra mesajlaşmayı açacağım. Bu sayede hem grup belirli bir kişiye ulaşacak hem de mesajları kaçıran kişi sayısı daha az olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda bir kombot vesaire ayarlamadım burası için. Aslında ayarladım ama onu da şöyle anlatayım size. Bu da benim acemiliğim oldu diyeyim. Ben bir Telegram grubu açtım. İçine kombotu ekledim. Ayarlarını yaptım. Her şeyi yaptım.
Sonra işte şu suspend olayıdır, kişiyle konuşuyorum falan, Telegram'a çok bakmadım. Sonra ne olduysa grup herhalde aktif değil diye ya da başka bir nedenim var. Ben bilmiyorum tabii Telegram'ın tam bu arka planını. Bugün bir bakayım dedim. Hani şu grubu da artık hani video çekerken de duyuyorum. Bir girdim Telegram'a. Telegram grubu yok. Kapanmış. Herhalde aktif olmadığı için falan Telegram grubu kapanmış. Kombot'a gittim. Kombot'ta da Telegram grubu silinmiş. Oradaki tüm ayarlar gitmiş. O yüzden şu an burada bir Kombot ekli. Ama Kombot'un bir işlevi yok. Onları da yaptığımda zaten yine duyuracağım. Şu anda buradaki grubu işte şu son zamanları hem takip etmek hem de aramızda da bir iletişim olması için yapıyorum. Çünkü benim de işlerim olduğunda Instagram'daki mesajlara ben 1-2 gün bakamadığım durumlar oluyor. Bakın YouTube yorumlarına bir aydır dönememişim neredeyse. Bana bağlı değilsiniz ama bir cevap bekliyor kişiler ve ben cevap vermediğimde bu kişiler belki bir çözüm bulamıyor gibi hissediyorum. En azından buraya yazarlar. Ben görmesem bile buradan sorunu çözümünü bilen birisi ona yardımcı olabilir. Hem de benim üstümdeki hani sorumluluk azalır biraz. Çünkü insanlar bana mesaj yazıyor. Ben bir bakıyorum işte 2 gün sonra görüyorum mesajı. Çünkü Instagram'da bazen mesajlar çok birikiyor. Ve sayfayı yenilemediğimde yeni mesajlar gözükmüyor. Bir bakıyorum bir kişi 2 gün önceden mesaj atmış. 3-4 gün geçmiş, böyle mesajları kaçırıyorum bazen. Ya ben kişiye cevap verdiğimde acaba sorunu çözdü mü ya da çözemediyse 4 gündür benden cevap mı bekliyor şeyine düşüyorum biraz hani. Derdine düşüyorum. O yüzden bir Telegram grubu şarttı. Burayı açtım. Dediğim gibi girdiğinizde mesajlaşmalar kapalı olacaktır. Ortalama 50-100 kişi arasında bir sayıya ulaştığımızda ise mesajlaşmayı açacağım. Açıklamalarda da Telegram grubunun linkini bulabilirsiniz. Easy Inventory için grupta olacaktı. Öyle de bir sözüm vardı. Onu şu an aktif etmedim. Onun da nedenini size şöyle söyleyeyim. Şimdi ben Easy Inventory için bir Telegram grubu açtım diyelim. Easy Inventory'e referans linkimle üye olan kişiler de var. Ama bunları bir şekilde benim teyit etmek için Easy Inventory'e sormam lazım. Onlarla beraber çalışmam lazım. Şu anda işte Seller Running'i görüyorsunuz, Easy Inventory'yi görüyorsunuz. Zaten ortalık karışık. Hepsi yeni güncellemeler, yeni şeylere hazırlanmaya çalışıyor. Ben de gidip aradan böyle biraz bencilce, ya merhaba ben bir Telegram grubu açtım da benim referans linkimle üye olan kişileri görebilir miyim tarzında bir çıkış yaparak böyle bencilce davranmak istemiyorum. Ki böyle bir talebi böyle bir zamanda istemem de onların da çok umurunda olur mu bilmiyorum. Tabii ki de kibarlık olsun diye döneceklerdir ama ya bunu da istemenin şimdi yeri zamanı mı diyecekler ya da kibarca reddedeceklerdir. Daha uygun bir zamanda böyle bir talep oluşturmanın daha iyi olacağını düşünüyorum. O grupta açılacak ama öncelikle şu üstümüzdeki bir kara bulutları dağıtmamız gerekiyor.
Dediğim gibi gruba gelebilirsiniz. Artık burası aktif. İsmi de gözüküyor. Aşağıda açıklamaya da linkini bırakacağım Telegram grubunun. Sonrasında ise anlatmayı unuttum. Başka bir şey var mı? Bakıyorum burada başka bir şey var mı? Yok. SellerRunning tarafında anlatacağım yok. Easy Inventory tarafında şöyle bir kaydırmalı post yapmışlar. Onu tekrar bir bakalım. Global gönderileri kapattıklarını belirtmişler. Ya dediğim gibi şu videoyu eleştirirken ara depoları yine bir eleştiririz. Ara depolarda beni görüyor mu bilmiyorum ama ben ara depoları görüyorum en azından. Buradan güzel güzel eleştiririz onları yeniden şu videoyu izlerken beraber. Bu video bu kadar diyelim. Son durumları konuştuk. Son durumları paylaştık. Hepinizi Telegram grubuna bekliyorum. Bu videoyu izleyen kişileri. Bir an önce 50-100 kişi arasında bir sayıya ulaşırsak da burayı da aktif olarak kullanmaya başlarız. Ben de zaten burada kombotu falan ayarlarım. Çünkü Telegram'da bir grup yönetmeye açıkçası çok yabancı birisiyim. Tabii ki de çok zor bir durum değildir. Hani WhatsApp'a göre vesaire ama sonuçta bir topluluk yöneteceğiz. İçine bir şeyler ekleyeceğiz. Benim de sizle beraber öğreneceğim şeyler var Telegram'da. Sonra yakın zamanda dediğim gibi yeni bir video da atmayı düşünüyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere diyelim. Bu arada aşağıdan videoyu beğenirseniz, yorum yaparsınız veya bir yerlerde paylaşırsanız benim için en büyük destek oluyor. Bunu biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.